Erzurumspor Futbol Kulübü birinci Lig on yedinci hafta mücadelesinde evinde üç puanı almak istiyor. Mavi beyazlı takım birinci Lig on yedinci haftasında evinde Bodrumspor'u konuk edecek. Karşılaşma on dört Aralık Pazar günü saat on üç otuzda Kazım Karabekir Stadyumunda oynanacak. Maç iki takımın tarihindeki altıncı mücadelesi olacak. Erzurumspor Lig'de son olarak Boluspor'la karşılaştı ve maçtan iki sıfır mağlup ayrıldı. Bodrumspor önceki hafta deplasmanda Bandırmaspor'a iki sıfır kaybetti. Öte yandan Erzurumspor Futbol Kulübü, Bodrum Futbol Kulübü maçının biletleri satışa çıktı. Mavi Beyazlı Kulüp'ten yapılan açıklamaya göre Güneydoğu, Güneybatı ve Kuzey Kale arkası tribünler yüz elli T L, misafir bilet fiyatı ise yüz doksan beş T L olarak satışa sunuldu.